yirminci soruya baktığımız zaman sevgili öğrenciler, e, yukarıdaki tabloda K L M N kuvvetlerinin yönlerini ve büyüklüklerini e, vermiş. Bu tabloda verilenlere göre diyor e, hareketsiz bir cisme bu kuvvetler birlikte uygulanıyor. Cisim hangi kuvvetlerin etkisinde dengede kalabilir? Dengede kalma şartı neydi? Net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Biz burada A, B, C ve D şıklarını tek tek uygulayarak hangisinde verilen kuvvetlerin net kuvveti yani bileşkesi sıfır oluyorsa cevap o çıkacak. Ben direkt burada e, cevap üzerinden gideceğim. Fazla uğraşmayacağım. D şıkkına baktığımız zaman şöyle bir cisim çizelim. Böyle bir e, X cismi olsun. Bu cismine L, M, N kuvvetlerini uygulayalım. L batı yönünde iki Newton olsun. Şöyle iki Newton. Bu L. E, bu ise diğerine baktığımız zaman da M cismi doğu yönünde yedi Newton. <clears throat> N cismi de batı yönünde beş Newton'muş. Baktığımız zaman e, batı yönünde beş ve iki Newton'luk kuvvetler toplamı yedi Newton yapıyor. Doğu yönünde de zaten yedi Newton. Dolayısıyla zıt yönlü kuvvetler birbirinden çıkartılınca net kuvvet sıfır oluyor. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır.